Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nebiy, kul li, kul li ezvacike ve benatike ve nisa'il mu'minine yudnine aleyhinne min celabibihinne zâlike adnâ en yu'rafna felâ yu'zene ve kânallâhu gafûran rahîmâ. Sadakallâhul azîm. Sayğılı ve muhterem musulmanlar! Eñ güzel şekilde yaratılğan insan namus ve şerefini qorçalamaqnen emir olundı. Bunıñ yollarından biri de ayıp olğan yerlerniñ qapatıluvıdır. Çünki ayıp olğan yerler qapalı olmağanda etraftakilerniñ haramğa baqmağa yol aça ve daa yaramayı flirt, zina ve atta qorantalarnıñ dağılması ve eñ soñunda da milletniñ bozulmasına yol aça. Zaman içinde insan içindeki haya, yani utanuv duyğusı yoq ola. Haya duyğusı olmağan kimseden ise hayır kelmez. Sevimli Peyğamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde şöyle buyurğandır. Haya, yani utanma duyğusı olmağan kimse istegenini yapsın. Yani günah yapmaqtan utanmağan kimse ne yapsa yapsın, oña endi fayda kelmez. Avret yerlerini örtmek dinimizde em aqaylar, hem de qadınlar içün farzdır. Aqaylar içün köbekten tiz qapaqlarına qadar bu yerlerni qapatmaq kerek. Bu ölçü minimum qapatma ölçüsüdir. Namazda ise bunıñ yanında üstlerine bol keniş ve ince olmağan urba kiymeleri kerektir. Sayğılı musulmanlar! Dinimiz qadınlarğa ayrı bir emiyet verip, olarnı menfiy tesirlerden maksimum qorçalamaqtadır. Yani öz ana baba, babaları, qardaşları, qartana, bitaları, qarbabaları, dayı, emceleri, öz balaları ve aqayları tışındaki bütün erkeklerge haram sayılğandır apaylar. Bunıñ içün olar başqalarınıñ közlerinden qorçalanmaq kerekler. Olar bizge Allahtan verilgen birer emanettir, birer elmas taşıdır. Bu elmas başqa insanlarnıñ közlerinden qapalıdır ve tek saibi olğan içün açıqtır. Dinimizge köre qadınlarnıñ avret yerleri Beti, elleri ve topuqlarğa qadar ayaqları tışında bütün bedenidir. Bu bedenlerini sayılğan ayaqları tışında kimsege köstermeleri haramdır. Qadınlar avretlerini qapatmaq içün üstlerine kiygenleri urbağa dinimizde hicab dep aytıla. Hicab arap tilinde qarşı tarafnıñ bir şey körmemesi içün bütün bedenini qapatmaq demektir. Bez parçasıdır. Bu baqımdan eger urba ince, tar, qarşı tarafnıñ diqqatını çekken ya da qadınnıñ belli bir yerini köstergen, belli etken olsa, o hicab öz vazifesini yerine ketirmegen sayıla ve hicab olmaqtan çıqa. Ayşe anamıznıñ rivayet etkenine köre, bir kün tatası olğan Esma onı ziyaret etmege keldi. Üstünde de ince bir urba bar edi. Onı körgen Peyğamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem betini başqa tarafqa çevirdi ve şu şekilde buyurdı: Ey Esma, qadın hayız yaşına kirdim, pişkinlikke iriştim, körünmemesi kerek. Yani qadın bir pişkinlik vaziyetke, yani erginlik çağına kirdi mi, onıñ işte körünmemesi kerektir. Başqa bir hadiste rivayet etilgenine köre, Peyğamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir sahabege bir qaç tane bez parçası verip böyle buyurğan: Bularnıñ bir qısmını özüne al ve kölmek yap. Diger qısmını apayına ver, o özüne hicap yapsın. Amma oña ayt, bedeni körünmemesi içün tübünden daa bir şey kiysin, dep buyurğandır. Dinimiz, İslâm, aqay ve qadınnıñ terbiyesini balalıqtan başlap, neniñ haram, neniñ elâl, ayıp ve savap olğanını ögrete. Bunıñ içün balalarımıznı terbiye eteyik. Yedi yaştan başlap odalarnı ya da iç olmasa yatqan yerlerini ayırayıq. Ana babalarınıñ odalarına kirecekleri vaqıt izin alsınlar. Namaz qılıp, Qapansınlar, örtünsünler. Tışta yürgenleri vaqıt közlerini haramdan qorçalap, aşağı baqsınlar. Hutbemniñ başındaki ayetniñ manasınen hutbemni bitirmege isteyim. Allah Teala Quran-ı Kerimde Ahzab suresiniñ elli doquzıncı ayetinde buyurmaqta ki, Ey Peyğamber, qadınlarına, qızlarına ve müminlerniñ qadınlarına ayt, üstlerine hicap kiyip qapansınlar. Bu olarnıñ tanılıp incinmemeleri içün daha hayırlıdır. Allah bağışlayıcı ve merhametlidir. Öyleyse Cenab-ı Allah cümlemizni ahlaqlı, terbiyeli, namuslu, şerefli bir nesil olaraq eylesin ve cümlemizge kelecek nesillerimizni de Allah'ın çizgen ve Peyğamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem sünnetinden ayrılmağan o çizgiden terbiye etmege kelecek nesillerimizni Allah Teala bizlerge nasip eylesin. Ela inne ahsenel kelam ve ablağan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebareke ve teala fil kelam ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'u leh ve ansitu leallekum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim. İnned-dîne indallâhil İslam. Sadakallahul azim. Elhamdülillahi hamdel kamilin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehâmeti şâni şerefi safiyyi. Fekâle azze ve celle min kâilin muhbiran ve âmira. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebiy. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi, sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme varda anil arba'atil hulafai seyyidina Ebi Bekrin ve Umar ve Uthman ve Ali zevi's sıdkı vel vefai ve anil ansari vel muhacirin ve tabi'in ila yevmil ceza ve an kâffetil mu'minine vel mu'minat vel muslimine vel muslimat el ahyai minhum vel emvat bifadlike ve rahmetike inneke semi'un qaribun mucibud da'vat. Birahmetike ya.
İbadallah, İnnallâhe ye'muru bil-adli vel-ihsâni ve îtâi zil qurbâ ve yenhâ anil fahşâi vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerûn. Ve lezikrullâhi ekber. Vallahu ya'lemu mâ tesna'un. Cumañız hayırlı ve mübarek olsun.